Pirge Akademi.
Herkese merhaba. Bu videomuzda balık uzmanının bilmesi gerekenlerden bahsedeceğiz. Balığın tazeliğini anlamanın birkaç yolu var. Bunlardan ilki, taze bir balığın gözleri beyaz ve parlak olur. Puslu gözlere sahip balıklar bayatlamaya başlamış demektir. Balığın solungaçları parlak ve kırmızı olmalıdır. Balığı ortasından tuttuğunuzda ne kadar dik duruyorsa o kadar iyi. Eğer kendini bırakıp kuyruk ve kafası aşağı eğiliyorsa tazeliğini kaybetmiş demektir. Balık eti ne kadar diri ise o kadar tazedir. Balık çok beklediğinde eti yumuşar. Bunu anlamak için balığa bir parmakla basıp geri çektiğinizde etin hemen yukarı çıkması gerekir. Eğer eti basılmış şekilde kalıyor ya da çok yavaş geliyorsa geri, balığın bayatlamaya başladığını gösterir. Balığı fileto tekniğiyle keserken çok keskin ve esneyebilen yapısıyla bilinen fileto bıçakları kullanılır. İlk olarak balığın kuyruğundan başlayıp bıçağın tersiyle pulları ters yöne doğru kazıyarak temizleyin. Ardından balığın karnından başlayıp çenesine kadar büyük bir kesik atın ve iç organlarını çıkartın. Balığın kafa kısmına yüzgecinin tam arkasından tamamen kopmayacağı şekilde bir kesik atın. Bir elinizi balığın üzerine etini hafif gerdirmek için paralel yerleştirip balığın sırtından kuyruğuna doğru derin bir kesik atın. Kestiğiniz yerden bıçağı sokup kemiğe dayalı bir biçimde bıçağı paralel tutarak kafadan kuyruğa doğru dümdüz kesince ilk filetonuz hazır olacak. Diğer fileto için kuyruktan başlayıp yine kemiğe dayalı şekilde bıçağı paralel tutarak kuyruktan kafaya doğru dümdüz kestiğinizde diğer filetonuz da hazır olacak. Filetoda kalan zar ve kalın kemik parçalarını da bıçak yardımıyla temizleyin. Balığın derisini almak için kuyruk kısmına küçük bir kesik atıp bıçağı deri ve et arasına yerleştirin. Bir elinizle deriyi sıkıca tutarken hafifçe eğim verdiğiniz bıçak yardımıyla deriyi etten ayırın. Palamudun kafasını bıçakla keserek ayırın. İç organlarını ise karnına bir kesik atarak çıkarmalısınız. Daha sonra palamudu sağlam bir bıçakla iki parmak kalınlığında takozlara ayırın.
Somon filetosunu ince dilimlere ayırmak için oluklu somon bıçağıyla eti ileri geri yaparak olabildiğince ince kesin. Bıçağın oluklu olması eti bıçak üzerine yapıştırmadan akıcı bir şekilde ileri geri hareketler yapmanızı sağlayacaktır. Hamsiyi temizlemek için bıçakla kafasını kesin. İşaret parmağınızla kuyruğa doğru aşağı kaydırarak tüm organlarını dışarı çıkarıp hamsiyi açın. Orta kısmındaki kılçığı çekip çıkarınca hamsiler kullanıma hazır hale gelecektir.